Merhaba arkadaşlar, bugün Game Dev Tycoon'la karşınızdayım. Geçen bölüm kaldığımız yerden hemen devam edelim. Evet, şimdi araştıracağımız bir şey var mı? Yok. Yeni konu araştırsak ne var? Ekstrem spor var, suikast var, hastane var. Hadi suikastı araştıralım. Bir tane suikastla ilgili bir oyun yaparız. Çok iyi satıyor zaten oyunumuz. Şimdi yeni oyun diyelim. En son ne yapmıştık ona da bir bakayım hemen. Zindan, rol yapma, tamam. Şimdi suikasttan bir tane yapalım. Türü ne yapalım? Rol yapma yapamayacağız zaten. Hmm, aksiyon mu yapsak? Sanki en mantıklı aksiyon olur gibi ama. Hadi macera yapalım ya, bir değişiklik olsun. Tamam, şimdi bunu hangi platforma yapsak? Hmm, Ses var, Master V, P C. Macera. Neyse biz yine P C'ye yapalım. P C olsun. Ürünü ne yapsak? Mature mu yapsak bunu? Suikast oyunu çünkü. Aynen, yetişkin sınıfı olsun. Tamam, yeni oyun motorumuzu yapalım. İsmi de ne olsun? Buldum. Hitwoman. Şöyle. Hitman'e rakip. üç D grafiklerle yapalım. Şimdi macera oyununda ne olur? Macera oyununu ilk defa yapacağız. Hmm, böyle. Şöyle falan, aynen, hiç dokunmayacağım buraya ya. Tamam, bütün özellikleri de koyuyorum. beş yüz bin rakamını geçti. Rakiplerin kıskanç özel mırıldıklandığı gözlendi. Çok güzel, çok güzel. Hmm, yeni konsol geliyormuş. Tamam. Şimdi macera oyununda diyalog olur. Aynen. Burası şöyle yapsak. Tamam, böyle ya.
Ha, reklam vermeyi düşündüm de daha biz onu araştırmadık. Doğru. Şimdi böyle böyle. Tamam. Pek bir şey değiştirmemiş oldum ama umarım oyunumuz tutacak. Tamam, beş yüz kırk altı bin satmış. üç milyon sekiz yüz bin kazanmışız. Çok iyi. Müthiş. Tamam. Bug'ları da temizledik. Hemen çıkaralım oyunumuzu. Seviye atladığımız bir şey yok zaten. Tamam. Çıksın bakalım. Hayda. Niye böyle oldu? Nerede hata yaptık? Bu ne arkadaş? Çok orantısız gidiyor puanlar. Vallahi tutmadı bu oyun. Niye böyle oldu? Neyse, hemen bir rapor çıkartalım. Hoş olmadı. Bu ne diyor? Bu ne böyle? Anılarımız sizin bazı araştırma ödünç almayı başarır. Eğer ilgilenirseniz yirmi bin. İyi, vereyim. Çılgın bilim araştırmasını başarıyla tamamladınız. İyi. Aa, suikast ve macera kötü diyor. Hmm. Evet, orada hata yapmışız. Tamam. Can sıkmayacağız. Hemen yeni oyun. Hemen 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 yeni oyun. Şimdi konu bir tane uçak oyunu yapalım. Simülasyon olsun. Ee, hangi konsola yapsak bunu? Bunu da P C'ye yapalım. Aynen. P C olsun. Ee, şimdi hangi sınıfa göre yapsak?
Herkese hitap etsin ya. Tamam. Yeni oyun motorumuzla. İsmi de ne olsun? Airplane Simulator. Aynen, çok basit. Tamam. üç D grafiklerle halledelim bunu. Şimdi simülasyon oyunu nasıl olur? Burası böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Aynen. Tamam. Ee, şöyle. Şöyle. Bu da böyle. Aynen. Tamam. Araştırma puanımız da biriksin. Yeni oyun motoru için yeni özellikler de lazım olacak. Ee, burayı böyle yapalım. Burayı böyle yapalım. Şurası da şöyle. Tamam. Güzel. Bayağı da bir bug oldu oyunda. Tamam. Bu oyun bana kar ettirdi mi peki? İyi. yüz otuz dört bin karı olmuş yine. Kötü değil. Son bug'ı da temizleyelim. Oyunumuzu çıkaralım. Hmm. Hı. Yeni grafik gelecek herhalde. üç D grafik V iki. Yok, yeni ofis için dur. Bu son oyun biraz beklediğim performansı vermediği için henüz değil. Tamam. Hı, güzel. sekiz buradan. yedi. yedi. sekiz. yedi buçuk herhalde ortalaması. Hemen bir oyun raporu diyelim. Tamam. Hmm. Tamam tamam. İyi. Güzel. Şimdi araştırma desek ne var? Pazarlama var. İyi, hadi pazarlamayı yapalım. Reklam veririz. dört milyonumuz var. Tamam. Sen de sözleşme mi yapsak? Aynen, şunu yapalım.
Tamam. Hemen şimdi araştırma desek ne var yeni konulardan? Moda, çılgın bilim. Ha, bunu zaten şeyle verdi bize. yirmi bin verince verdi. Neyse tamam, yeni oyun diyelim. Simülasyon yaptık. Bir tane de aksiyon yapalım. Aksiyon. Neye gider? Ninja. Tamam. Ninja aksiyon. Ninja aksiyon yapalım. Hangi platforma yapsak bunu Ninja'ya? Ninja aksiyon. Aslında şu Vena Oasis'e bir tane oyun yapsak fena olmaz. Ya da hiç riske girmeyip P C'ye mi yapsak? Bilemedim şu an. Ninja aksiyon. Neyse tamam, bunu yapacağım. Herkese yapacağım. Yeni oyun motorumuzla. Ninja Action. Çok yaratıcı bir isim oldu. Tamam. Buradan pazarlama desek neler var? Aslında bir tane şöyle elli bine bir reklam vereyim. Tamam. Şimdi aksiyon oyunu. Burası böyle full. Oynanış biraz düşük. Hikaye de böyle. Şöyle. Tamam. Tamam. Hı, reklam verdiğimizden dolayı burada bekleyen oluştu. Tamam. Şimdi diyalog yok. Level design böyle. Bu böyle. Tamam. Dünya tasarımı böyle. Grafik full. Ses de böyle. Tamam. Hadi bir reklam daha vereyim. Test konsolunun varisini açıkladı diyor. Neymiş? Süper test. İyi, o da çıksın bakalım. Bekleyen sayımız on. on bir oldu. on iki oldu. Güzel. Bakları da temizleyelim hemen. Tamam. Tamam. Güzel. Yeni açılan bir şeyimiz yok. Tamam. İyi tamam, geçeceğim yeni ofise, söz, tamam. Susmayacak yoksa.
Personel alabilir. Daha iyi oyunlar yapmak için dünya çapında bir geliştirici ekibi kurabilirsiniz diyor. Tamam. Şimdi eğitim menüsüne ulaşmak için basitçe karakterin üstüne tıkla. Tamam. Hı, şunun puanları da gelsin. Bizim yeni araştırmalar yapmamız lazım. Gittikçe düşüyor çünkü puanlarımız. Tamam. altı puan da bundan. Şimdi oyun raporunu oluşturalım önce biz. Ben daha önceden Ninja Action diye bir oyun yaptım mı? Ninja War yapmışım. Ninja Fight yapmışım, <laughs> yok. Sanki daha önceden yapmışım gibi geldi de. Tamam. Hmm. İyi, konsolu iyi yapmışız, harika diyor. Tamam, şimdi şuradan eğitim. Personel eğitimi. Bir sürü de bir eğitim eğitim bir şeyler geldi ya. Tamam. Tamam. Süper test satışa çıkmış. Hı. Tamam. Şimdi. Hmm, hepsi farklı özellikler şey yapacak. Şöyle bir üç yüz bine bulsun. Tamam. yüz yirmi altı teknoloji diyor. üç yüz doksan dokuz teknoloji diyor. Bu adamda da tasarım yok ama. Hız yüz yirmi yedi. Hız iki yüz beş. Hız yüz elli. Bilemedim. Aslında hız da önemli. Hem biraz daha dengeli. Bu iki yüz yetmiş dokuz, bu üç yüz doksan dokuz ama. Neyse tamam, bu olsun. Yeni bir araştırma mevcut. Orta büyüklükte oyunlar. Hmm. Eğit desek ne var? Personele hoş geldin eğitimi yapsın bakalım. Arada bir tane daha üç yüz bine bir eleman daha alalım. Oyun demosu. Yapsın bu da. Bunda da herhalde tasarım daha fazla olur diye tahmin ediyorum. Hmm, bu daha dengeli herhalde. Aynen. yüz doksan altı, iki yüz üç. Tamam, bu olsun. Hemen buna da personele hoş geldin eğitimi diyelim. Bu arada ben de videonun süresine bakayım. Tamam. Şimdi orta büyüklükte oyun yapsak mı?
Bu arada bu bar ne anlama geliyor acaba? Hmm, bir de eğitimler var. O zaman şöyle birkaç tane sözleşme yapalım. Bunlar zaten çocuk oyuncağı olur herhalde sizin için. Zaten üç kişiyiz. Bir zahmet yapın şunu. Hmm, artık daha fazla sözleşmeli iş gelecek. Anladım. Tabii biz önce şunu yapalım da. Tamam. Hmm, tamam. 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 Anladım. Peki. PlayStation geliyor yani yakında. Anladım. Bir tane daha sözleşme yapalım. Bunu yaparsınız herhalde. Bu barların acaba kaybolması mı gerekiyor? Tamam. Tamam. Şimdi bir tane şuradan. Bu ne? Ne geldi yine? Bir tanesi ma... Yok abi yok, aman ajan majan yok. Reddet. Şuradan araştırma. Orta büyüklükte oyunlar diyelim bakalım. Tamam. Hmm. Yayımcılık sözleşmeleri diyor. Anladım. Şuradan. Hmm, başkasına oyun yapacağız. Hmm. Peki. Araştırmada yeni bir şey yok. Birkaç sözleşme daha yapalım. Bir tane yapsak yeter. Şu arkadaş da fullenir. Şunu yapın bakalım. Tamam. Bir tane daha yapalım bari. Şunu yapalım. Tamam. Hadi artık sen de bir fulleneydin be.
Hadi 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 ha gayret. Tamam. Şimdi yeni oyun. Orta büyüklükte yapsak acaba altından kalkabilir miyiz? İki personelle. Bir tane daha alsa mıydım? Neyse. Şimdi bir tane kurt adam yapalım. Kurt adam R P G olsun. Tamam. Kurt adam R P G. Şimdi bunu hangi platforma yapsak? Kurt adam R P G. P C mi yapsak acaba? Tamam, P C olsun. Ee, hangi kitleye hitap etsin peki bu? Tamam, yetişkin olsun zaten, kurt adamlı falan. Yeni oyun motorumuzu da yapalım. Hmm, kurt adam. Werewolf. Tamam, direkt böyle olsun ismi. Uğraşmayacağım. Tamam. Reklam falan da vermeyeceğim. Zaten yüz elli bine yapılıyor bir tane orta büyüklükte oyun. Daha hiçbir özellik koymadık. Bir de onları koyacağız. Şimdi R P G yapacağız. Burası böyle. Burası böyle. Burası böyle. Tamam. Şimdi hangi personeli nereye versek? Motor herhalde teknolojidir. Gerçi ben de neyse tamam. Teknoloji buraya verelim. Oynanış, tasarım desek. Oraya kendimi vereceğim. Hikaye de tasarımdır. Buraya da kendimi vereyim. Ben bittim. Ben iptalim sonraki aşamalarda o zaman. Bana daha çok eleman lazım. Şimdi burası böyle desek. Yok bir dakika, burası böyle olmaz. Burası full olur. Böyle olur. Aynen. Tamam. Şimdi diyalog da tasarım desek. Buraya kendimi verince yoruluyorum ben. Çok iyi. O zaman bunu vereceğim. Bölüm tasarımı da böyle. Yapay zekada böyle. Kimseyi yormadan yapmaya çalışacağım. Umarım doğru bir şey yapıyorumdur.
Bayağı da araştırma puanı biriktirdik yalnız ha. Şimdi burası full. Burası böyle. Burası da böyle. Buraya tasarımcı birini versek. Kendimi verince olmayacak. Seni vereyim. Grafik böyle. Buraya da böyle artık. Yani yapacak bir şey yok. Benim daha çok eleman almam lazım. Hemen bir tane de fragman diyelim. Yine üç yüz bin diyelim. Bulalım. Tasarımcı bu. Aynen. yüz on ikiye seksen yedi, üç yüz seksen dokuza on. Hız iki yüz sekiz, hız yüz yetmiş beş. Ama bunun da araştırması daha iyi. Acaba hız eğitimi verebiliyor muyuz? Da ben yine de seni alacağım. Tamam. Hızlıca şu bug'ları da temizleyelim. Tamam. Tamam. Yeni özellik geldi galiba. Aynen. Daha üstün yapay zeka. Bir dakika, personel yönetimi diye bir şey var mı? Eğitim deyim. Ha, personel listesi. Tamam. Şimdi kimin hızı daha iyi? Dinoveti. Bu adam yapsın o araştırmayı. Ben oyun raporu yapacağım çünkü. Hı. Eyvah. İyi iyi, çok da kötü değil. Tamam. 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 İyi iyi. Kötü değil yani. Memnunum ben şu an. Hemen bir oyun raporu diyelim. Bakalım kâra geçirmesi ne kadar sürecek. Hemen bir bakayım tekrardan. İyi, elli üç bin kârdayız. Tamam. Kendi yayınımız olan orta oyunlar yüz bin hayranımız olduğunda daha etkili satılacaktır. Dağıtım anlaşmaları bizlere güzel olanaklar sunabilir ve hayran sayımızı arttırabilir. Hmm. Tamam. Öyle yapacağız o zaman. Eğit desek. Bir dakika, ben en son kimi aldım? Ona niye personele hoş geldin eğitimi yapamıyorum?
Şunları bir öğrenelim ya. Bu adam ikisinden de var. Kendini tekrarlama. Hadi bunu yap bakalım. Bu ne veriyor acaba? Ha, hız ve araştırma. Sana da bir eğitim verelim. Sen teknolojisin. Teknoloji devi yapayım. Umarım doğru yapıyorumdur. Hmm, benim yaptığım burada hız falan kazandırıyor ya. Burada tasarım kazandırıyor. Ben çok yanlış yaptım. O zaman bunu bu adama yapacağız. Bu adam tasarım kazansın. Aynen. Ama teknoloji de geliyor sanki. Tamam, bu oyun şekilde. Rol yapma oyunları şu anda daha çok tutuluyor. Bizim oyun rol yapmaydı zaten. Tam şeyden çıkınca mı çıktı bu ya? Neyse, bir personelin parasını çıkartmışız bu oyunda. Hmm. E üçün çakması. Tamam, bizi oraya davet ediyorlarmış. Tamam. Tekrar eğitim desem. Neyin ne olduğunu gösterseydi iyiydi ya. Tatile yolda var. Tamam, tatile yollayayım ben seni. Sen şunu bitirdin. Sen bir eğitim daha yap bakayım. Şunu yap. Bakalım bu neymiş. Yapacağım mı? Araştırma geldi bir puan. Yine araştırma geldi. Ee, hayda biz daha oyun yapmadık ki. Hayır hayır, katılmayacağım. Videoyu da burada bitireceğim hatta. Tamam. Şu adam da tatile gitsin. Şunların ne olduğunu bir öğretseydi iyi olurdu da neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.